Geçtiğimiz günlerde biliyorsun Türkiye Güzellik Yarışması yapıldı yine her zaman gibi, her sene olduğu gibi.
Ay evet. Evet.
Ne diyorsun güzellerle ilgili?
Kadın bir talk show sunucusu olarak e, bu alanda karşılaştığınız zorluklar oldu mu?
Kendi işimi yapmayı seviyorum. E, böyle sıkılıyorum mesela, hani mesela çok severim doktorlar vesaire ama ben darlanıyorum.
Herkese merhaba, haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugünkü Gözde ile birlikte konuğumuz şekerler şekeri, çok çok eskiden de tanıdım zaten sizlerin bildiği Esra Sönmezer. Hem oyuncu hem talk show programcısı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız kızlar? İkiniz de çok güzelsiniz bugün.
Çok sağ olun.
Esra, sen de öyle çok tatlı görünüyorsun.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz.
Ya herkes biliyor gerçi ama bir kariyerinden şöyle bir bahsetsene, neler yaptın?
Vallahi hayatım benim kariyerim bassın dermişim. <laughs> Vallahi ne yapayım? İlk tabii iki bin iki yılında Türkiye Güzeli Dünya Dördüncüsü oldum. Fakat işte babam çok izin vermedi. Sonra sektörden çekildik ettik yani. Şey yapmadım, devam ettirmedim. Millet beni sanki iki bin ikiden beri bu sektördeymiş gibi biliyor. Sonra işte T R T'de iki televizyon programcılığı hayatıma başladım. Ekonomi programıyla. Yani iki, iki buçuk yıl ben patladım Ece. Yani sen de sunucusun bilirsin. Ekonomi hiç bana göre değil. Sıkılıyorum. Genel müdürün biri geliyor, biri gidiyor vesaire derken yok dedim, bu iş böyle olmayacak. E sonra tabii bu alanda kendimi biraz geliştirdim. Onu geliştirirken diziler, işte sinema filmleri, ıvır zıvır programlar derken kendimdeki yeteneği keşfettim ve zaten artık şimdi yapımcılık da yapıyorum. Ee, daha önce pembe pijama yapıyordum. Şimdi pembe pijama karavanda çok güzel bir formatımız. İlk yayınımız işte bu hafta cumartesi saat sekizde
Ay şahane, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
dış mekanda böyle karavanımda, pembe, kara, pembe karavanımda çekiyoruz. Eğlenceli işte YouTuber'lar, TikToker'lar, ünlü kişiler geliyor, eğleniyoruz, yemekler yapıyoruz. Herkesin bir gelme ve programdan ayrılma hikayesi var. Onları küçük senaryolaştırdım. Değişik bir format. Ee, kendi işimi yapmayı seviyorum. Böyle sıkılıyorum mesela, hani mesela çok severim doktorlar vesaire ama ben darlanıyorum. Hep böyle eğlenceli bir şeyler yapmam lazım.
Evet.
Anlatıyorlar ya işte efendim şuranızda botoks yapacaksınız, şuranızda bilmem ne. Hani benim format böyle değil, benim tamamen eğlence. Ee, böyle mutluyum, güzel geçiyor. Onun dışında da bir film çektik işte, geldim. Ee, öyle koşturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Hayırlı olsun. İyi vallahi işte biz de programdayız. <laughs> Türkiye Güzeli dedi ya hani güzel yarışmasını soralım.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsun Türkiye Güzellik Yarışması yapıldı yine her zaman gibi, her sene olduğu gibi.
Ay evet. Evet.
Ne diyorsun güzellerle ilgili?
Ee, şöyle anlatayım. Şimdi bizim Türkiye'de aslında çok güzel kızlar var ve çok da yakışıklı erkekler var. Her zaman aslında vardı bu insanlar. İlk yeni değil. Ama ben son on yıldaki güzellik yarışmalarını hiç beğenmiyorum.
Şimdi mesela bu kızları da daha önce gördüm Ece. Yani aslında hepsi fizik olarak, vücut olarak hepsi çok güzeller. Ama bir best model'a katılsalar inan hepsi derece alır ama güzellik yarışmasında sadece vücut değil aynı zamanda yüz güzelliği gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani tabii ki kültür, mültür bunlara da bakıyorlar. Zaten artık e, devirde lise mezunu olmayan kalmamıştır diye düşünüyorum. O kızlarına zaten çoğu üniversiteye gidiyor vesaire. E şimdi baktığımız zaman ben bir güzellik algısı bulamadım. Hiçbirinde bulamadım. <laughs> Birinci, ikinci galiba seçilmemiş, üçüncü ben şok. E, daha önce galiba Şe- Şevval Şahin e, seçildi. Ben
Ama birinci herhalde şey tıp mezunu muymuş galiba?
ya ne olursa olsun canım, bu tıp mezununa doktor programı değil hayatım bu.
Ama işte evet, fizik hani önemli ya. <laughs> Güzellik yarışması ya.
Yani en iyi hangi doktor seçiliyor değil, sen de alemsin. <laughs> Ondan sonra e, Şevval Şahin de sanırım o da galiba Türkiye güzeli oldu.
Evet.
Ama vücudu inanılmaz güzel kızın. Bir içim su harika, mükemmel bir askı, mükemmel bir model. Bir best model birincisi olabilir ama yüz olmaz.
Evet.
Her taraf estetik, burun estetik, o yüz yani hani çok özür dilerim olmaz yani.
Eskiden gerçekten çok güzel kızlar çıkıyordu ya.
Oh my God.
Şu an her sene
Şu anda hepsi.
Yani ben sadece şunu anlamıyorum.
eleştiriliyor artık.
Hani bu kadar insanlar başvuruyor. Ee, o ilk yirmiyi hani neye göre seçiyorsunuz? Çünkü o ilk yirmide e, çok güzel kızlar olmuş olsa bu insanlar zaten ilk üçe ilk beşe giremez.
Kesinlikle öyle.
Hani burada benim, benim kafamda deli deli sorular oluyor. Hani sen de bu sektörün içindesin.
Jüride bir sıkıntı var.
Ben daha önce birçok yarışmalarda jüri üyeliği yaptım. Ee, ama artık pek yapmıyorum, istemiyorum. Çünkü sinirleniyorum bazen bazı şeylerde. Neyse, yani neye göre seçiliyor merak ediyorum ve çok birbirinden alakasız jüri üyeleri var.
Evet.
Yani mesela e, Eser Yenenler'i çok severim. Eşi de çok güzel bir kız, tatlı. Ama nasıl bir güzellik e, yarışması jürisi olabilir? Yani nasıl bir tane e, o kız jüri,
Onlar mı jüriymiş?
Aa,
Eser değil, o kız jüri diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Allah Allah. Enteresan.
Hani tamam hoş kız, güzel kızsın ama e, nasıl bir background'un var ki sen bir orada e, alıcı gözle.
İşte o yüzden de bunlar seçildi diye.
O yüzden de değil, e, ilk yirmiyi kimler belirlediyse, hani ben bugün güzellik yarışması yapsam ki vallahi yapayım, gerçekten yapayım, kendi imkanlarımla da yapabilirim.
<laughs>
Gerçekten çok güzel kızlar seçerim, gerçek anlamda.
Evet.
Yani şimdi yapsam mı kız? Şimdi aklıma geldi.
Yap bence. <laughs> Yap.
Gerçekten ve hakikaten hakkaniyetli ve şöyle yaparım, S M S'le ya halk belirlesin.
Vallahi yap, seninkini konuşalım.
Hiçbir şekilde hiçbir e, torpil falan olmadan halk belirlesin.
Evet, mantıklı aslında.
Daha önceki yıllarda da galiba Neşe Erberk'in kızı galiba seçilmişti.
Doğru diyorsun.
Yani böyle hani yani işte.
Enteresan, evet.
enteresan ya.
Ya bilmiyorum, siz beğendiniz mi Ece Hanım?
Ee, ben beğenmedim Esra Hanım.
Yani Allah aşkına bak doğruyu söyle.
<laughs> Ya beğenmedim zaten şey ama yorumlar çok ürkütücü. Hani Ha diğer e, birinci kızın altına şey yazmışlar işte, diğerleri erkek de herhalde işte, hani bu seçildi falan filan. Hani o kadar ağır da yorumlar yapıyorlar ki.
Yok şimdi bakın bütün kadınlar güzeldir. Ee, hiç çirkin bir kadın yoktur.
Ama güzellik yarışması farklı bir şey.
Ama şimdi güzellik yarışması ve bizi
Güzellik yarışması için.
Evet.
dünyada temsil edeceği dediğiniz zaman hani burada eleştiri yapıyoruz.
O ayrı bir olay.
Yani ben eleştiri yapmak istemem. Belki onlar çok iyi kızlardır. Belki biz cennete gidemeyiz, onlar gider.
Ama farklı bir şey.
Hani belki çok iyidir ama işte bu işler iyisin ya da çok iyi tıp okumuşsun buna bakmıyor.
<laughs>
Hani vücutla birlikte yüz güzel veya sempatik olursun filan.
Kesinlikle.
Bakıyorsun Venezuela'ya, işte Amerika'ya, Arjantin'e, oraya buraya nasıl kızlar çıkıyor.
Evet.
Bir de bunlara hazırlanıyorlar. Yani bir de biz e, dünyada bir derece alsın diye ümit ediyoruz. Mümkün değil.
Etmiyoruz artık.
Yani ay neyse ay çok gıybet yaptık.
Evet. <laughs> Buyurun. <laughs> Devam.
<laughs>
Ee, kadın bir talk show sunucusu olarak e, bu alanda karşılaştığınız zorluklar oldu mu?
Yok olmadı, hiçbir zorluk yok. Çünkü kendi işimin kendi patronuyum. Ee, yani zaten artık televizyon sektörü biraz daha böyle reality şovlara, işte acıklı hikayelere, işte o onun amcası da birlikte olmuş, o onun kuzenine kaçmış. Artık biraz program tarzları böyle olduğu için eğlence programları işte en çok galiba Acun'un kanalında var talk show'lar.
Evet.
Acun da olması zaten bu sektörün bence Acun Ilıcalı bir direğidir.
Eğlence yok.
İyi ki de var bu adam. Çünkü bu adam sayesinde biz dünyadaki birçok iyi formatlarla tanıştık.
Kesinlikle öyle.
Birçok yeteneklerle tanıştık. Mesela Hasan Can'ı ben beğenirim vesaire gibi. Çünkü artık eski gerçekten talk show yapan e, kadın da pek yok. Şimdi komedyen var mesela Yasemin Sakallıoğlu, o
Hı hı.
Evet,
komedyen.
Evet.
Talk show farklı bir şey.
gayet iyi.
Mesela Okan gibi, Beyaz gibi yani espri yeteneğinin olabilmesi falan gerekiyor. Mesela bir de bu son dönemlerde ben şeyi çok beğenmiyorum. İbrahim e, Selim.
Selim. Neden?
Neden? Şunu, ay onu söylemezsem çatlayacağım.
Ha, söyle.
Bak şimdi adam kesin çok iyi bir adamdır. Öyle olduğu kulağıma duyumlar geliyor. Eyvallah iyi hoş ama sen sunucusun, bak yıllarını ekrana verdin. Sunucu veya talk show, özellikle talk show yapan insan kafasından soru sorma yeteneği olan insandır. İbrahim ver kartlarını.
Hazır cevap.
Bak kime soruları hazırlatıyorsun bilmiyorum. Eğer soruları kendin de hazırlıyorsan, bir insan soruları kendi hazırlıyorsa, kendi hazırladığı sorunun on tanesinin birkaç tanesini unutur. Hepsini unutamazsın değil mi? İrem Derici geliyor, Demet Özdemir geliyor. O kadar güzel konuşuyorlar yani böyle kendini ifade ediyorlar ama beyefendi sürekli masaya e, elindeki kağıda tutunup şu şekilde okuyor. Mesela siz bana sormuşsunuz. Programınızda kadın bakış açısından sağladığı avantajlar neler? Bu şekilde.
Şey birazcık da Esra'cığım ya, yani e, hayır şu şekil yürüyor o işler.
Ama bu şekil olmaz. Hı hı.
E, sektörün içinde hepsi çok yakın arkadaşı ve çok iyi konuklar geliyor dolayısıyla.
Hı hı. Evet.
Buradan yürümüş bir isim olarak bakabiliyoruz tabii ki.
Oradan yürüyor. İyi sponsorlar, yüksek bir ciddi prodüksiyon ve ya zaten programı konuklar götürüyor. Konuk öyle bir eğlenceli bir şey anlatıyor ki.
E tabii ki şimdi
Bir de şu problem. Mesela konuk çok güzel bir, tam magazine düşecek. O kadar güzel ağzından bir bomba veriyor. Bu <laughs> gülüyor sadece. Hani oradan topu alıp e, gol atamıyor. Şimdi böyle olduğu zaman İbrahim Selim sadece bir program, yani bir moderatördür.
O yüzden Beyazı, Beyazıt Öztürk'ü, Okan Bayülgen'i özlüyoruz o durumda işte.
Talk showcu olamaz. Ay, Okan'ı da özlüyorum. Beyazıt'ı sen hiç Okan Bayülgen'i ya da Beyazıt Öztürk'ü şöyle gördün mü? Yani, hay bak benim mesela programımda bir soru cevap köşem var.
Yani
Mesela absürt şeyler soruyorum. Onları da ben hazırlıyorum. Onun küçük bir yarışma yapıyoruz, ödül veriyoruz. Yani onlara bakabilirim. Çünkü o yarışma. Ama hani her şeyde ben şimdi sana özel bir şey soracağım ya da işte seni ters köşe yapacağım. Buradan yani ilkokul öğrencisi gibi ah İbrahim, ah iyi insansın, hoş insansın ama biraz derslerini çalışman lazım.
ay çok tatlı ya.
<laughs>
<laughs> Ha, bakalım İbrahim Selim bir cevap verecek mi?
Aa bir şey söyleyeyim. Bu arada mesela İbrahim Selim'in programına katılır mısın dersen bir tek şartla katılırım. Eğer eğer yarışma yapıyorsa soru cevap bakabilir.
Sorulara bakmayacak.
Hani ufak bir yarışma köşesi varsa elindeki bütün kağıtları alırım, cart diye yırtar atarım.
Ha.
Kesinlikle bakmayacak.
Bakalım ne yapıyor diyorsun. Ha.
Kafasından benim kafamla aynı frekansta böyle bir beyin jimnastiği yapacağız. Hodri meydan varsa geliyorum. Yoksa asla gelmem.
Ha, son noktayı da koydu.
<laughs> Ya tabii.
Evet. Var mı senin sorun Gözde?
Bitti sorular. Gözde de ben bütün şeyleri verdim.
Vallahi sorular bitti.
Gözde bitti şu an. <laughs>
Sen peki e, talk show'larında hangi konulara değiniyorsun?
Ben hiç özel konu seçmem. Önceden soru da hazırlamıyorum. Sadece absürt böyle mesela e, atıyorum çok deli olan ama su tutabilen şey nedir mesela? Nedir? Sünger falan. Hani böyle absürt soruları bulup hazırlıyorum.
Hı hı.
Soru cevap yarışma köşem var. Onun dışında mesela sen bana konuk geldin. Ben seninle ilgili hiçbir şekilde o an aklımdan ne geliyorsa onu yapıyorum. Bu bir hani yetenek.
Daha doğal mı oluyor diyorsun o zaman da?
Daha doğal oluyor. Çünkü senin ağzındaki ağzından çıkan laflarla ben zaten onu harmanlayabiliyorum. Anında kafadan soru sorabiliyorum. Bu bir yetenek.
Peki kadın talk show'cu var mı sence Türkiye'de?
Yok. Hiç yok bu arada seninle konuşurken. Ay İbrahim nazarın değdi.
Ya, İbrahim.
Bak yemin ederim. <laughs> Ay çorabım kaçtı.
<laughs>
Yok yani sunucu var ama hani talk show yapan hem hazır cevap olmalı, kıvrak zekalı olmalı, espri yapmalı ve güldürebilmeli.
Bir ara kim?
Bunların hepsinin bir arada şu an
Kesinlikle.
Sabah yapmıştı galiba.
yok.
Sabah Tümer yapmıştı böyle.
Ama o, onda gülmüyoruz pek biz. O kendi kendine gülüyor.
Kendi gülüyor ama. <laughs> Efekt.
<laughs> Ya çok tatlı ama iyi bir sunucudur. Ee, program hakimiyeti de vardır. Ama hani talk show dersen hayır, kendi kendine gülüyor, eğleniyor.
Özel hayatı nasıl gidiyor?
Ay şu an hiçbir şey yok.
<laughs>
sıfır iki yüz on iki alan kadın.
Ya çok komiksin Esra.
<laughs> Senin nasıl gidiyor?
Benim hiç gitmiyor zaten. O yani.
Hmm.
Ben o alan kodu bile yok bende şu an.
Boş ver, boş ver. Özel hayat çok önemli değil.
Evet.
İnsanın biraz kendisini, kendi...
Evlilik mevlilik oldu mu sende? Biz bu arada hiç görüşmedik yıllardır.
Yok hayatım olmadı. Yok görüşemedik.
Çocuk da e, öyle bir isteğin de yok.
Yok aşkım. Yani
Çünkü artık gerçekten bak Gözde kimle de konuşsam Ee, yani çocuk kimse yapmak istemiyor.
Evlilik ve çocuk.
Büyük sorumluluk. Çocuk sevmediğimiz için değil, yani hayvan da bakıyoruz, insan da bakarım, hiç önemli değil.
Evet. Belki bu pandemiden falan filan mı çok etkilendik?
Canım benim bak çocuk e, öncelikle maddi büyük bir emek. Çocuk demek milyonlarca para demek.
Tabii ki.
Ömür boyu çocuk üniversiteyi bitirene kadar ona para harcıyorsun. Çünkü ben kendi çocuğum olduğunda yani mesela on yaşında, dokuz yaşında, on beş yaşında çocukları kuaför salonlarında çay götürüp getirirken görüyorum.
Kesinlikle öyle.
Hani eğer çocuk onu kendi isteğinle istiyorsa o işi yapmalı. Aile gidip onun şey para kazansın diye oralarda çalıştırıyor. Ben çocuğumun o sırada oyun oynamasını veya belki bir İngilizce öğrenmesini veya bir spor yapmasını tercih ediyorum. Anladın mı?
O da para demek hayatım. Ek her şey para.
Tamam işte benim benim ekonomim demek.
Evet.
Eğer ben bunu çocuk, ama çocuk dersek hayır anne ben çalışmak istiyorum. Mesela saç tasarımcısı olmak istiyorum. Ben kuaför dükkana gitmek istiyorum anne. Tamam o zaman gitsin çalışsın. Ama çocuğa soru sormamız lazım.
Ay Eymen'i hiç düşünemiyorum.
O çocuklar orada yazık elli saat işte getir götür yapıyor. Yazık on yaşında on beş yaşında çocuklar çalışıyor sağda solda üç kuruş için.
Benim Eymen de işte dokuz buçuk yaşında dün gece rüyasında şey görmüş. Balık e, onu ısırmış. Hemen baktım rüya tabirine zengin olacak anlamındaymış.
Ay anne.
Dedim ki Eymen zengin olacak mısın? Tam okula gitmeyeyim ben bugün dedi. <laughs> Onun üzerine anladın mı hani?
Ya yani haksız mıyım Ece'sim? Sen de bir annesin.
Aa, o kadar zor ki.
Sen çocuğunu hani kendi isterse verirsin mesela bir, bir yere çalışır.
Ay kendi iste istemez tabii ki yani. Hele şu dönemki
Mesela ama e, kıyar mısın para kazansın üç beş bin lira alacak diye onun bunun artıklarını temizlesin, etsin, servis yapsın. Olur mu böyle bir şey?
hayatım işte mecbur kalan çocuklar var tabii ki çok ayrı.
Ama bunlar neden? E, bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, bilmem kaç tane çocuk yapıyorlar. Korunmuyorsunuz, düşünmüyorsunuz.
Evet.
Kendi geleceğinizi düşünmemişsiniz. Çocuğun geleceğini düşünmüyorsunuz. Su satıyor çocuklar yollarda. Neden?
Evet, evet.
Sizin iki dakikalık zevkiniz yüzünden.
Özellikle gerçi Suriyeli çok fazla var.
Suriyeliler, evet.
İnşallah onlar da yurtlarına dönerse daha mutlu olacaklar.
O yüzden yani eğer çocuğa gelecek verebilecekseniz, maddi olarak bakabilecekseniz ona göre çocuk yapın. Bir veya üç tane veya iki tane çocuk planlaması. Parasız hiçbir şey olmuyor bu hayatta. Yanlış mıyım?
Kesinlikle öyle.
Doğru.
Okullar bile bir dünya para.
Sen deli misin? Hele bir tane okul var, bir milyon iki yüz bin T L.
Servisi, yemesi, içmesi.
İsmini de vermeyeceğim.
Yıllık.
Evet, bir yıllık. Ha, bir milyon iki yüz bin T L.
Şeyler hariç servisi. Bir buçuk milyon.
Servis parası zaten saçma sapan. Kitap parası dersen. Ay hiç bu konulara girme vallahi. Aa, şükürler olsun diye geç.
Bunun yerine sevgili izleyiciler efendim bir arsa alın, yatırım yapın. Her yıl bir, bir buçuk, iki milyon harcayacağınıza on yıl sonra zenginsiniz.
Ha.
Çocuk on yıl sonra zaten <laughs> on on beş yaşında.
on on beş aynen vallahi neyse.
<laughs> Neyse Allah'ım Allah'ım.
Allah isteyen ve bakabilecek olan herkese versin.
İptal iptal iptal.
Peki.
Birlikte talk show yapmayı düşündüğünüz biri falan var mı?
Aa, keşke Okan Bayülgen olsa. Böyle yanında çırak gibi kalsam böyle. Asistanlığını bile yapsam olur. Çok beğeniyorum onu.
Okan'ın geçen vallahi bir röportajını izledim.
Asistanı bile olsam olur yanında. Çok seviyorum. Çok hazır cevap.
Bütün insanlardan nefret ediyorum diyor. Yani ben bu ortamda yaşamaktan dolayı tiksiniyorum diyor.
Evet.
Çok doğru söylemiş.
Yani o kadar herkesten nefret etmiş ki sanmıyorum yani asistan İstemezsin aslında.
Yok yok, beni sever, aynı boyuttayız. Aynı, ben de onun aynı frekanstayım. Biraz zaman lazım. Biz iki manyak anlaşırız. <laughs> Böyle paslaşırdık. Yani hayalim öyle biriyle, hani böyle gerçekten kafası çalışan. Çünkü bana böyle hani zek zekamı hareketlendirecek biri lazım. Ben ilişkilerimde de aptal bir insana tahammülüm yok. Hani onunla bir şeyler yapmak isterdim veya beyaz da olabilir.
Oyuncu kimi be- oyuncu kimi beğeniyorsun?
Ha, bir sürü kızı beğeniyorum. Mesela kim vardı bir tane?
Erkek kim?
Erkek dur. Ay.
Mesela birkaç tane soralım mı kadınlar oyunculardan beğeniyor mu?
Beğeniyorum. Neydi o kızın adı? Burcu Biricik'i beğeniyorum. Ben böyle renkli gözü sarışın kızlar severim, tatlı oluyor.
Evet.
O zaman Kıvanç Tatlıtuğ da.
O Kıvanç Tatlıtuğ zaten o çok iyi bir oyuncu. Çok kendini geliştirdi.
Çok.
Böyle yeni çıkanları tanımıyorum. Bana onlardan sorma. Yani çok ben televizyon...
Hande Erçel?
Ee, onun yarışmasında jüriydim ben. <laughs> O zaman evet evet.
Şaka.
Hatta e, yani e, nasıl anlatsam zaten bir tek e, iyi o vardı orada. Zaten diğerlerine çok şey değildik diğer kızlarda. Ama çok öyle ahım şahım hani Miss Turkey gibi bir yarışma değildi. Sonuçta Beylikdüzü mü? Orada bir dört yıldızlı bir otel, otelde düzenlenen yani normal bir yarışmaydı.
Hmm.
Israr ettiler, ben de jüri olmuştum. Orada en iyi oydu.
Vay be, nereden nereye diyorsun?
Ama e, nereden nereye değil, o artık nasıl bu yerlere geldi, nasıl çabalar, emekler sarf etti onu bilemem. Çünkü o yarışma ona hiçbir şey katmadı. Çünkü yarışmadan sonra kendi kendine yol aldı o kız. Yani o yarışma sayesinde biz o kızı tanımadık. Ha, olur böyle Miss Turkey'de birinci olursun dersin, bir gecede seni tüm Türkiye tanıdı. Onu öyle üç beş gazetede çıktı, kimse onu bilmiyordu. O kendi çabasıyla bir şeyler yaptı, bugünlere geldi. Yarışmaya dayanarak değil. Ama nasıl yaptı, ne etti onları bilemem, tanışmıyorum.
Peki en son olarak filmden bahsedelim. Bir film çektim geldim dedin ya.
Hı. Hı hı.
Hangi filmde oynadın?
E, dram bir filmden e, oynadım. Orada başroldüm. Ondan sonra bayağı bir psikolojik gerilim ama çok fazla bilgi vermeyeyim çünkü hani çok şey yapmamı istemedikleri için. Böyle bir deli bir Esra ile şizofrenle karşılaşacaksınız.
Hmm, eyvah eyvah.
Evet, evet, evet.
Peki e, son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Son olarak iyilik, sağlık, Allah herkese uzun ömür versin.
<laughs> Amin.
E, programınızda, yayınınızda başarılar dilerim. İnşallah bir gün sen de bana konuk gelirsin.
Ay inşallah Esra'cığım.
Onun dışında çorabım kaçtı, çorap almaya gideceğim şimdi.
E, bence Selim'i alırsan çorabı.
<laughs> Ay Allah kahretsin. Aman aman o neyse.
Peki.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz konuk olduğun için.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Efendim yeni bölümde yine görüşmek üzere beraber olacağız. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.